Selamünaleyküm. Köyde Bir Gün kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben de gayet iyiyim. Uzunca bir zamandır video atamıyorum, farkındayım. E, işler dolayısıyla biraz yoğunum. Ama şimdi burada oturdum. Biraz yağmur yağdı. Dururken bir video çekeyim dedim, paylaşayım dedim. Bugün gün yedi Mayıs olması gerekiyor. Evet, yedi Mayıs günlerden kurbağaların sesini duyuyorsunuz. Yağmurdan sonra onlar da e, galiba doğanın verdiği bir mutlulukla onlar da bağırmaya başladılar. Yağmur kesti. Ne yapıyoruz? Biraz uzun aradan sonra ilk defa video çektiğimden dolayı biraz ne yaptığımdan bahsedeyim isterseniz. Ee, uzun bayağı oldu. Geçen sene güzündü koyunları sattık. Büyükbaş hayvancılığa başladık. Şu anda ineklerimiz var, danalarımız var. Onlarla uğraşıyoruz. Onlarla ilgili de çok güzel videolar çekeceğim. Yalnız şöyle bir şey var. Bunlara ilaveten bir de pazarcılık işine başladım. Şu an pazarcılık yapıyorum. Ee, Sivas'ın ilçeleri Gürün ve Kangal'da pazarcılık yapıyorum. Ee, zeytin, zeytin çeşitleri, peynir, peynir çeşitleri, yani kendi ürünlerimizi e, satıyorum. Onlarla alakalı da videolar çekerim. Uzun zamandan beri video çekmediğimden dolayı kolum hemen yoruldu. <clears throat> Yağmur yağışlı olduğundan dolayı pek fazla köyde işler, e, bir iş yapamıyoruz. Yani bahçedir, bağdır, bostandır tarzı şeyler yapamıyoruz. Sadece kendime şey yaptım. Bir çapa aldım bahçenin otlarını kesmek için. Onu yaptım. Ee, bahçeye geldim. O sırada da yağmur başladı. Şöyle bir göstereyim manzarayı da. Bu, bu evi de hatırladınız mı bilmiyorum. Burayı da ben yapmıştım. Benim yaptığım ev. Şu anda işte ne demişler? İyilik yap denize at demişler. Yağmur yağdı. Ben de balkonuna geldim, oturdum. Yani bir nevi bir beş dakikada olsa işime yaradı diyebilirim yaptığım ev. Kayısılarımız çiçek açtı. Malatya'dan kötü haberler geliyor. Yani e, Allah esirgesin kayısının olmadığını, çoğu yeri vurduğunu söyleniyor. E, tabii bu e, çiftçiler bunu söylüyor. Çünkü fiyat artışları pek e, iyi olmadı. Patikte beklenilen düzeylerde gerçekleşmedi. Tabii rekolte açıklandığı zaman artık e, belli olacak ne oldu. Bizim burada da durum Şu anlık fena değil. Şöyle fena değil. En azından kış vurmadı bu sene. Yalnız yağmur kayısının peşini bırakmıyor. Ee, yağmur yağıyor. Biliyorsunuz ki kayısı da pek yağmuru sevmez. Manolya e, hastalığı olur. Çiçek tutmaz. E, tozlaşmaz olur. Yani çiçeğini döktü aslında. Şu anda e, tutum iyi ama dün gece saatlerinde mesela saat e, üç, üçtü. Ben uyuyordum. Az önce yanlış bir tuşa bastım. Videoyu kapattım. Tekrar başlattım. <coughs> Biraz bahçeye doğru gidelim. Aslında üstüme de hiçbir şey almadım. Yağmıyordu. Güneş vardı. Hava da sıcaktı. Üstüme bir şey de almadım. Ama birden yağmur başladı. Bahçeye tam gittim. Geri dönmek zorunda kaldım. Şöyle göstereyim. Her taraf çamur. Yürümekte dahi insan zorlanıyor. Kurbağalar bağırıyor. Bir bakalım. Kayısıları bir göstereyim size. Yani dediğim gibi o şeylerle ilgili videolar paylaşacağım. İneklerle, danalarla. <coughs> Şey nasıl? Ee, elde ettiğimiz sütten neler yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Nereye satıyoruz? Pazarla ilgili videolar paylaşacağım. Tabi zamanla olacak şeyler ama bu bir ilk olsun. Başlamış olalım artık, bundan sonra devam gelecek inşallah. Önceki videolarıma da bakarsanız burası bizim bahçemiz. Motor battı şuralarda şey ilaçlama yaparken. Çiçek ilacı atacağımız zaman. Şurası islim damı, naylonu söktük. Şöyle otları almak için kalgan falan oluyor. Şu anda çapalama yapamıyoruz bahçede. Onun için bunu yaptım ki en azından büyük otlar kal. Mesela şu çok aşırı otlanmıştı, onu yaptım şöyle. Şu da otlanmıştı, onu yaptım. Yani eriğin altında olan böyle otları kesmek için bunu yaptım. Çünkü bu şey olmuyor, beline falan olmuyor. Kökleri bunun çok şey derinde. Çünkü bunlar, bu otlar şey oluyor. E, aşırı derecede, yani kökleri yarım metre, bir metre, hatta daha uzun bence. Aşağıya doğru gidiyor. Yani eriğin bütün ihtiyacını görüyor. Bakın bu şekilde kesiliyor. Yani en azından geldikçe, işte bahçeye geldikçe böyle iş yapamadığımız zamanlarda bununla vakit geçiririz, en azından bir şeylere de faydamız olur. Yani kayısı ağacı biraz şey sevmiyor açıkçası. Yağmuru sevmiyor, manolya oluyor. Hasta oluyor. O yüzden şu yağmurlar pek bizim kayısı ağaçlarımız için e, iyi değil. Bizim biliyorsunuz ki bahçede iki e, cins vardı. Bir kaba aşı vardı, bir de şekerpareye benzeyen bir cins vardı. Şu ağaç mesela, şu büyük ağaç. Bunlar da geçen sene dikmiştim. Videoda da vardı. Şunu da Şunu da keseyim de. Bunlar külfet ot çıkartıyor. Ondan sonra kökler tam şey olmaz zaman tekrar başlıyor. Bakın bunlarda da şeyler var. Çiçekler var. Bu arada boş vardı. Bunlar geçen sene çitilleri. Nasıl güzel oldular maşallah. Ha bu. Oy bunlar. Bunlar benim çocuklarım bunlar. Bak. Bunlar geçen senenin çitilleri. Geçen sene güzün dikmiştik. Güzel oldular. Şunları. Böyle işte geldikçe iş yapamadığın zaman şey olacak. Şunda kendi kendine olmuştu. Bunu da sürekli kış vuruyor. Bu ceviz. Böyle bakın yap, yaprak açıyor. Ondan sonra tekrar kış vuruyor. Tekrar şey oluyor. Bir de bizim şey çok taşlı bir tarla olduğu için taşa geliyor. Aha bu. Bunlar geçen senenin çitiller. Buraya e, iki yüz elliye yakın çitil diktik bunlar bu bahçenin devamına. Bak şunun dibi nasıl otlanmış. Tripodumu da yanımda getirmedim ki. Şey yapayım. Bak nasıl otlanmış. Çocuğum. Hep taş. Ufak ufak taşlar var. En azından çapalama yapana kadar toprak. Ha bak kevairlere görüyor musunuz mu kevairleri? Ha bunlar var ya, bunlar tarlanın düşmanı bunlar. En azından şey yapana kadar ha şöyle otları şey yapsak, temizlesem en azından kayısının topraktan alacağı şeyler ha bunlar sömürmez. Ha şöyle, ha şu. Aha şunlar kökleri. Kökleri bunların çok derinde. Bunlar toprakta ne var ne yok alıyor. Bak. Tertemiz oldular. Ha bak buralar hep kevair işte. Su mu var altta? Ne var? Bir de yağışlı geçiyor ya. Ondan aha şu otlar. Şunlar fazla şey değil de aha şunlar. Şunlar kökler çok derinde olduğu için bunlar çok zarar veriyor ağaca. Şunları belleyeceğiz altlarını. Önce süreceğiz şeyle. Ee, motorla süreceğiz. Ondan sonra da kalan yerleri de belleyeceğiz. Çapalayacağız böyle ot olduktan. Ha böyle kesiyorum otları. Bunu da şeyde gördüm. Kangal'da gördüm bunu. Orada bir şeyler alıyordum, baktım. Güzel bir şey dedim, ben de alayım. Yağmur yine başlıyor. Hmm, kayısılar. Benim bir tanelerim. Ama bunlar büyüyecek, kayısı olacak. Gördünüz mü? Bunlar büyüyecek de kayısı olacak bak. Bak daha yeni yeni uçlar çıkıyor. Ha, daha yeni yeni uçlar çıkıyor.
Bunlar kaba aşı. Bu bir, bir cins de şey var. Ee, böyle şekerpare değil aslında da. Yani şekerpare değil ama şekerpareye de benziyor. Biraz daha bundan geç oluyor. Şey olarak yani geç oluyor. Zaman olarak çırpılma hasat zamanında o kaba aşıdan biraz daha dayanıklı. İriliği de az oluyor. Biraz tutumundan ben memnun değilim bu ağacın. Ee, farkındaysanız rengi de şey zaten ağacın. Ee, gövde yapısı şey kırmızı. Bu ağaçlardan var yani üçte bir oranda. Burada yüz elli kök ağaç var. yüz elli kökün ağacın galiba elli tanesi altmış tanesi bu ağaçtan. Diğerleri kaba aşı. Bunda tutma sorunu oluyor. Yani ne gösterebilir miyim bir bakayım. Bak gördünüz mü? Mesela bak düşüyor. Tutmuyor yani bak. Döllenme mi olmuyor bak. Gördün bir tane kaldı. Üç taneden bir tane. Seyrek tutuyor yani bak. Bir tane kaldı şurada. Oradan bir tane kaldı. Bak şunun ikisi de gitti. Bak şu iki kaldı. Bak gidiyor. Yani soğukla falan alakası yoktur. Şimdi e, bazı arkadaşlar diyebilir işte soğuktan etkilenmiş e, falan diyebilir ama soğukla pek bir alakası yoktur. Bizim burada bu sene bir soğuk olmadı. Yani don yapmadı. Bak. Bak. Şöyle elini attığın zaman olmayanlar geliyor zaten. Bak. Bak şunlar sağlam. Bak gidiyor. Gördünüz mü? Yani üç taneden bir tanesi iki tanesi kalıyor. Biri gidiyor. Tabi illaki seyrelmesi lazım da. Yalnız bu ağaçlar için geçerli bir durum bu. Geçen sene bayağı seyrekti bak. Mesela bak burada kaç tane çiçek varmış? bir, iki, üç, dört, beş tane çiçek varmış. beş tanesinden iki tanesi kalmış ve şu anda yani burada yağışlı geçiyor. Hani ne olacağı da belli. Bak. Bak gördün mü? beş taneden iki tanesi kalıyor. Bak şunlar gitti. üç tane kaldı mesela bak. Aa şu da yok. iki tane kaldı. Bak burada kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane varmış. iki tane kaldı. Seyrelmesi iyi bir şey aslında ama bunda biraz fazla seyreliyor. Bak şunda hiç kalmadı. Bak bir tane şu var. Şu da gitti. Şu da gitti. üç dört tane kaldı. Yani on taneden üç tane, iki tane kaldı. Bunun cinsi aslında yani patik olarak aşırı derecede kaliteli bir patik oluyor. Şöyle rengi sapsarı oluyor. Ee, hasat zamanı biraz geç, gecikebildiğinden dolayı yani buruşma, kaba aşıdaki gibi buruşma da olmuyor. Yalnız bunda işte verimde düşüklük oluyor. Ben anlamadım bunun niye böyle olduğunu. Yani eğer bir fikri olan, bir bilgisi olan varsa benimle paylaşabilir. Yani bak şöyle Şey yapıyorum. Daha net göstermek adına bakın. Şimdi ben bu, bunu göstereyim. Bak gitti. Bak gitti. Bak şu da gitti. Şu da gitti. Zaten böyle hafif elini dokandığın zaman gidiyor bak. Şu da gitti. Şu zaten gitmiş. Şu da gitti. Şu da gitti. Evet yani üçte bir, üçte bir oranda kalıyor bunda. Yani aslında şey de iyi. Şu an tutkunluğu da iyi. Yani üçte bir de kalsa bir şeyler olur galiba. Şimdi diyeceksiniz ki hani illa diyenler olur. Soğuk vurmuş falan diyenler olabilir de. Ama böyle gezdikçe bunları alacağız. Bak bu da mesela kaba aşı. Bu da öbür cins. Mesela bak. Gördünüz mü? Bak hepsi duruyor. Bak bir tane düştü. İki tane düştü. İki tane düştü bakın bu dalda. Bak geriye kaç tane kaldı? Bir, iki, üç. Ha bir tane daha düştü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç tane şey kaldı mesela. Çağla kaldı. Ama diğerinde olsaydı on üç tane değil de dört tane beş tane kalacaktı. Yani bunun sebebini ben bilmiyorum. Çözemedim niye olduğunu. Tabii ki dökülme olacak. Bak mesela şurada üç tane var. Burada üç tane var. Bunların üçü de duruyor. Ama hatta dört tane var. Dördü de duruyor mesela o dalda. Ama diğerlerinin mesela bak renginden belli zaten. Bak bunlar şey kaba aşı. Bunlar kaba aşı. Bir arada bir o var. Bu ara kaba aşı. Bunlar kaba aşı. Şunlar kaba aşı. Ee, şu da kaba aşı. Bu da kaba aşı. Zaten çözdüm artık eriklerin renginden. Bunlar aslında biz şeyden aldık. Burada bir köyden almış babam. Dikmiş. O yüzden karışık çıkmış cinsi. Mesela bak bu. Gövdenin yapısından görüyorsunuz mu? Bir de bunlar geçen sene çok dallıydı. Ben budadım, temizledim yani. Dedim acaba şey mi alamıyor? Güç mü alamıyor acaba dedim. Temizledim geçen sene e, hasattan sonra. Ama yok, fayda etmedi. Bak bunun tutkunluğu iyi. Bak bu güzel. Bu da aynı o cinsten ama tutkun. Acaba diyorum ara ara e, ara ara öbürlerinden dikmek mi gerekiyordu acaba? Bilmiyorum. Ha bak bunlar. Bunlar da nasıl böyle kesmiyor da şuna bak. Keskinledim de bak öbür otları güzel kesiyor. Bunlar hep çapalanacak buralarda. Mesela bu da o ağaçtan. Bunun tutkunluğu nasıl?
Bak dökülüyor. Bak gördünüz mü? Bir tane kaldı bak. Düşüyor. Bak hep düşüyor. Yani bunda biraz şey oluyor. Tabii iri oluyor biraz da seyrek olursa. Tabii ki diğerleri de şey olması lazım da. Hmm, seyrelmesi lazım. Bak bu arada o ağaçtan çok var bak. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu arada bir tane normal var. yedi. Şurada bir tane normal var. Bak şu kaba aşı. Renginden belli bak. Eriğin renginden belli. Bak bunların hepsi var. Bak gördün mü, uçlar çıkmış. Telefonun odaklama sorunu var. Uçlar çıkmış bunda. Bak tek tük tabii ki dökülme oluyor da. Onun gibi değil mesela. Bak burada kaç tane düşecek? Bak bir tane düştü. iki. Bak. iki, üç. Bak şu dalda üç tane düştü. Şu dalda üç tane düştü. Diğerinde üç tane değil de on tane düşüyor. dört tane kalıyor. Bunda üç tane düşüyor, on tane kalıyor. <coughs> Bak şunlar da kaba aşı. Bunlar da kaba aşı. Böyle gidiyor. Tabii kısmet. Rızkımızda ne varsa olacak da. Bak bunlar da kaba. Bak şu kaba aşı şu o dediğim cinsten. Normalde biz şeyden alıyoruz çitilleri. Sultanlı'dan alıyoruz çitilleri. Bizim aşağıda bir bahçemiz var. Bir elli altmış tane büyük kayısımız var. Onları oradan aldık. Yani satan adam da güle güle parasının hayrını görsün son kuruşuna kadar. Bu da kaba aşı. Bunlar da verim iyi. Ama işte bunları aceleye getirmişler. Sarca'dan almışlar. O da karışık çıkmış. Bu da büyüyünce belki bunlar da altı yaşında, yedi yaşındaki ağaçlar. Belki birkaç sene daha büyürlerse şey olurlar. Tutarlar. Bak şuralarda budadım bak. Şuradan budamışsın bak. Şuna geliyordu. Şuralardan tekrar dal sürüyor. Bunlar temizlememiz lazım. Bunlar temizlemezsek tekrardan dallanır gider. Budamanın hiçbir anlamı kalmıyor. Bak şunlar da kabaşı. Bunların verimi güzel. Bu burada geçen sene kış vurmuştu bu bahçeleri. Oh taşa vurdum hep. Yeni keskin. Aha şu. Aha şu fındık. Ha bunlar da geçen sene diktiğimiz erikler. Budamasını yaptım.
Eğer yani budama konusunda bir yanlış yaptım mı bilmiyorum. Bence güzel budadım. Bak şuralarda olmuş mesela. Bunları almamız lazım ki şey yapmasın. Gücü oraya vermesin. Bak şunlar. Genellikle üç dal dört dal bıraktım. Fazlasını bırakmadım. Ama çok yağmur yağıyor buraya. Şu ayaklarıma baksanıza. Şuralara girilmiyor. Bak ip şeylerini, bezlerini daha çözemedik şeyleri. Ah, aslında işte insan kıyamıyor. İnsan kıyamıyor işte. Normalde ben şunu keserdim de işte. Ne olur ne olmaz. Normalde bak üç dört dal yeterli. Ama sürümleri iyi. Bak bunlarda da kayısı var. Bak döküyor. Bunlar da çocuk bunlar. Birkaç tane kayısı olur olmaz. Bunlar daha çocuk. Bak şuralarda da şey olmuş. Bunlar temizleyeceğiz ki bu ağaç şey olmasın, gücü onlara vermesin. Güzel ama şeyler. Ee, elim elim tekrardan kapatma tuşuna gitti. O yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım. Karşıda çobanlar da ateş yakmışlar. İşte bunlar geçen sene diktiğim çitiller, diktiğimiz çitiller. Bak şunları hep temizlememiz lazım bizim. Bez sarılıydı ya bezin. Tavşan geçen sene güzün daha kar yağmadan kemirmeye başlamıştı ya. Şurada iki tane çitili bak ha, bir tanesi şu ötedeki şu çitil. Bir de onun yanında kestim ucunu. Gemirmiş ta güzün hiç farkına varmadık ya. Daha yazın. Ha, şurada da su geliyor. Gemirmiş onları. Fıkaralar kurumuş. Bu, bu sene tekrar aşının üstünde güvermişler. İnşallah şey olmaz. Şunun budaması da ters olmuş aslında. Şuradan şuradan bir dal bu tarafa, şuradan da bir dal o tarafa. Şunu kesmek lazım da bilmiyorum. Kıyamıyorum ki ben bu çitilleri. Kesmeye kıyamıyorum ki. Heh. Şu mesela. Yani aslında ben şöyle söyleyeyim bak, şunu kesmemiz lazım. Şunun da kesilmesi lazım. Şu üç tane dal çıkması lazım da yalnız şöyle bir şey var. Ee, ne olur ne olmaz diye kuruyor bir dalla bir dalını tavşan gemiriyor, bir şey oluyor. O yüzden hani üç dala bir şey olur, biri kalır şeyinden kesmedim dördüncü dalı. Dördüncü dal da büyüdü. Öbür üç dal da büyüdü. Ha mesela bak bu da kabaş. Şuraya da külfetör vurduydum ağacın şurasına. Ama gene de ağaçta bir şey yok maşallah subhanallah. Bunlar da verim güzel de dur bakayım nasıl olacak. Bilmiyorum. Şunu da getirdim buraya döktüm. Bu bu sene yanacak. Güzün falan yazın yanar. Güzün şey yapar. Şunun da bir dal acı bir dal tatlı.
Ha mesela bu ağaçta, o dediğim ağaçtan. Yalnız bakın şöyle bir şey benim dikkatimi çekiyor şu an. Şimdi daha çekti. Bak bunda dökülme az. İlla ki var ama aşağıdaki bu aynı cinse göre biraz daha az. Daha ne olduğu belli olmaz da bunların. Daha hangisi dökülebilir de dökülebilir. Belli değil de şu anki dökülmeye göre bakın ben ha şu sıra var ya, ha şu dağın ber tarafı, şu bir, iki, üç, dört sıra var ya, şu dört sıra. dört sıranın D A P gübresini güzün attım ben. Güzün attım buranın D A P gübresini. Bundan aşağınınkini de baharın attık. Acaba onda bir fark olur mu onu bilmiyorum da dökülme sanki burada biraz daha az gibi ya. Yani burada daha şöyle göstereyim bak. Aşırı çiçeklenme vardı. Yani zaten bunun hepsi kalsa ağaç onu kaldıramaz. Küçük küçük olur. Yani bunun yarısı bile dökülse kalan bol bir meyve verir. Mesela bak burada üç tanesinden bir tanesi kalıyor. Bak evet buranın şeyi daha iyi. Yani bunun sebebi neyi bilmiyorum. Artık dediğim gibi D A P gübresini şey yaptım. Ee, güzün attım bak ha şu sıradan. Ha şu bordan yukarı kısmını güzün attım, aşağıyı baharın attı. Babam attı aşağıyı. Yani ne zamandı? Galiba Mart sonu gibi falan attı. Bakın şuralarda nasıl otlanmış. Benim bunlar çocuklarım hep otların içinde kalmışlar. Şunları ha şöyle şöyle bırak ki en azından bir hafta on gün belki daha altlar bunlar sürülmez. Şu kaba otlar, ha şunlar şunlar. Ağacın şeyini alan ha bunlar. Çok tabandalar çünkü. Bunlar bir metre, iki metre ha bunların kökleri tabana gidiyor ağaç kökü gibi. Ha böyle geldikçe şey yapacağız bu yağmurlar geçene kadar. Ne yapalım? Wow. En azından şöyle şöyle bırak. Büyümelerini yavaşlatsın otların. İşte durum bu. Ama nasıl olur bilmiyorum. Verim nasıl olur? Kalır mı? Geçen sene bizim işte bir buçuk ton patiğimiz olmuştu. Aşağı bahçeyi çok vurmuştu. Aşağı bahçe biraz daha şeyde, böyle şeyin içinde, biraz daha dere tarafında. Orayı vurmuştu. Yani yüzde yetmiş yoktu orada. Bu sene iyi ora. Yağmur tekrar başlıyor. Böyle işte yani. Toplamda burada yüz elli kök var. Yeni diktiğimiz yüz tane geçen sene Ne çitildi. Yani geçen senenin bir sene önceki şeyinde dikmiştik. <coughs> Güzünde dikmiştik. Yani yazın güvermişti. Onun bir üstünde de biraz önce baktığımız çitillerin bir üstünde de şey var. Bu sene diktiğimiz var. Güzün diktik. Yani bu geçen güzün diktik. Yağmur başladı. Bakın sana hiç her taraf çamur ya. Normalde. Bir de dolu tehlikesi var. Geçen dün işte dedim ya saat üçtü. Saat üçte çat, bak şu an dolu atıyor. Şu an bak dolu atıyor. Bak. Görüyorsunuz mu? Allah korusun yani. Çok tehlikeli. Gerçek anlamda tehlikeli. Şu an dolu yağıyor. Şu an dolu yağıyor. Yani ne kadar büyüklüğü mercimek kadar. Allah afetinden korusun. Bayağı da hızlandı. Yağmurla karışık yağıyordu. Kendimi şu balkona tekrar atayım. Of ya. Vallahi Allah'ım. Sen koru herkesin kili olur mu? Vallahi ıslandık. Vallahi ıslandık. <laughs> Ulan var ya işte bak. Geçen sene burayı yaptım. Böyle geldim. Buraya sığındım şimdi. Vallahi demek ki her şeyde vardır bir hayır. Demek ki her şeyde bir hayır vardır. Çiçeğim de var yanımda. Ay çekirdeğim de var. İşte öyle bakalım. Yani her an bir afet olabilir. Veren de Allah, alan da. Bir bakmışsın her şeyi almış. Bilemezsin. Yani bence dün gece bizim buraya çok biraz yağdı. Tabi zarar vermedi. En azından zarar vermedi derken kayısıyı dökmedi. Kayısıyı dökmedi. Ama bundan sonra nasıl olur bilmiyorum. Havalar ısınınca da dökülme olur, azalır illa. Çünkü kayısı yağmuru pek sevmez. O yüzden ne olur bilmiyorum. Yani durum bundan ibaret. Hava da yükseldi. Şöyle göstereyim.
Hava da yükseldi. Ben yavaş yavaş eve gideyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederim destek olanlara da. Ee, biraz önce Instagram hesabıma girdim. Köyde Bir Gün Instagram hesabına. Mesajlar gelmiş. Yani uzun zamandır girmiyorum ben hiç. Yani işlerden dolayı. Neredesin, video yok falan diye. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İneklerle ilgili, danalarla ilgili, süt yaptığımız süt ürünleriyle ilgili e, videolar çekeceğim, atacağım. Bu kayısı e, işte ilaçlamadır, eğer kısmet olursa patik yapmadır gibi şeylerde e, videoları atacağım. İnşallah görüşürüz. Sağlıklı, güzel günlerde.